Yeniden futbola döneceğiz. Futbol centilmenlik öyküleriyle tabii ki daha güzel. İşte o öykülerden biri geçmişte İzmir'de yaşandı. Altay'ın altmışlı yıllardaki yıldız oyuncusu Aytekin Erhanoğlu ezeli rakibini kendi kulübü gibi sevdi. Öyle ki ilk çocuğuna Altay ismini veren Erhanoğlu, ikinci çocuğunun adını ise Göztepe olarak koymak istedi. Bu haber Sonay Teker'in özel haberi.
yirmi üç Haziran bin dokuz yüz altmış yedi Pazar. Alsancak'ta son derece önemli bir gün.
bin dokuz yüz altmışlı yıllardı. Endüstriyel futbolun ne adı ne de sanı geçiyordu. Tribünde izleyici yerine taraftar, sahada profesyoneller yerine renk aşkıyla koşan oyuncular vardı.
Taraftan bir orta. Yavuz vuramadı, Aytekin vurdu ve gol! Aytekin orada adeta bitiverdi.
Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında doğan Aytekin Erhanoğlu da İzmir'in siyah beyaz ekibi Altay'a gönülden bağlandı. Kapısından içeri on yedi yaşında girdiği Altay Kulübü'ne on yıl boyunca hizmet etti.
Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı Galatasaray'da yendik. Fenerbahçe'yi İzmir'de de yendik, İstanbul'da da yendik. Beşiktaş'ı da yendik. Çok iyi takımlar yendik. En büyük rakibimiz de Göztepe'ydi. Göztepe Altay maçı yirmi bin kişi olurdu.
Altay'ın bu ele avuca sığmaz oyuncusu ezeli rakibi Göztepe'ye karşı daha bir hırslı oynardı. Göztepe'ye gol attığında adeta dünyalar onun olurdu.
Birinci dakikasına giriyoruz. Sol taraftan bir orta. Yavuz vuramadı, Aytekin vurdu ve gol! Aytekin orada adeta bitiverdi.
Bizim tek rakibimiz vardı o bölgede, o da Göztepe'ydi. Göztepe'de maçımız biz de yenerdik, onlar da yenerdi. Yani hiçbir favori yoktu. Bizim takım da dört dörttü. Çok iyiydi. Ama karşımızda da bir Göztepe vardı. Bunu bilirdik yani. Göztepe'yle oynadığım zaman halk da bunu bilirdi.
Diz sakatlığı onu zorluyordu. Ona rağmen sahada takımı için canını dişine taktı. Çabası değer görmedi, tribünden gelen birkaç eleştiriye içerledi, futbolu bıraktığında yirmi yedi yaşındaydı.
En iyi zamanda bıraktım. Neden? Tribünden üzüldüm çok. Bu sakat adamı niye oynatıyorsunuz? Dedim bu kadar namkör mü bu futbol ya dedim. Sakatım tamam ama bu lafları söylemeyin dedim bana.
Yıllarca futbolla yatıp futbolla kalkmıştı. Evlenip çoluk çocuğa karışmanın zamanı çoktan gelmişti. Hamide Hanım'la dünya evine girdi. Oğlum olursa adını Altay koyacağım derdi, öyle oldu.
E oğlan oldu. Altay koydum. O mükemmel bir zevk verdi yani. Oğlumun ismini Altay koymak. Sevdiğim bir isimdi Altay.
Yıllar geçti, takvimler bin dokuz yüz seksen yılını gösteriyordu. Minik Altay büyürken evde de ikinci çocuk telaşı yaşanıyordu. Aytekin Erhanoğlu dünyaya gelecek çocuğun ismini kafasında belirlemişti.
Kendi kendime öyle konuşurken Dedim ya senin Altay, Aytekin dedim. Altay'ı seviyorum, Göztepe'yi de seviyorum. Koy dedim Göztepe. Dedim tamam dedim. Kendi kendime karar verdim dedim. Fakat o Göztepe kümeye düştü. Benim çocuk da öldü. Gittim Burhaniye'de doğuma gittim. Dediler başın sağ olsun. Çok üzülmüştüm. Sevdiğim bir kulübün ismini Göztepe'yi oğlumun ismine koyduydum. Bir Altay bir Göztepe. Büyüdükçe dedim onlar birbirlerine maç yapsınlar dedim. O eski anıları bana anlatırlar dedim. Ama Göztepe'yi kaybettim. Al, ne yapayım? Kaderi o çocuğun da o kadardı. Ya Göztepe'liler şunu bilsin. Aytekin ne kadar Altaylıysa o kadar da Göztepe'lidir. Metin Oktay, Sabahattin Kuruoğlu.
Aytekin Erhanoğlu bugün de futbolla yatıp futbolla kalkıyor ve çok sevdiği Altay'ının Göztepe ile Süper Lig'de tekrar oynayacağı günleri de özlemle bekliyor.